Şimdi dedik ya bugünlerde halka arz olmak isteyen şirketlerden, S P K başkanından halka arz hakkında yeni yeni açıklamalar sık sık gelmeye devam ediyor. Dün de Sayın Bakan Murat Kurum'dan da yeni açıklamalar gelmişti. Ve şirket yönetim kurulu üyelerinden, yönetim kurulu başkanlarından da açıklamalar gelmeye devam ediyor ki iki bin yirmi beş yılında halka arz olmak isteyen şirketlerden arkası arkasına işte şunu yapacağız, bunu yapacağız diye açıklamalar gelmeye devam ediyor. Bakın Atacan da paylaşmış. Yaş meyve sebze ihracatı rekortmenleri listesinde ilk beş sırasında yer alan Altun Gıda, dünya devi market zincirleri satış yapıyor. Şirket halka arz geliriyle yeni yatırım fırsatları değerlendirecekleri küresel pazardaki gücünü arttırmayı hedefliyormuş arkadaşlar. Bakın şurada da satın almayla büyüyecek, büyüyecek deniyor. Türkiye'nin yaş meyve, meyve sebze ihracat rekortmenleri sırasında iki bin yirmi dört yılında ilk beş firmadan birisiymiş. Bakın ne diyor? yüzde on dördüne denk gelen toplam yirmi milyon adet payın halka açılması planlanıyor. yüzde on dörtlük bir halka arz edilecek pay varmış. yirmi milyon lot bireysel eşit dağıtım, Yıldız Pazar'da işlem görecek, Tera Yatırım Menkul Değerler Konsorsiyum lideri Altun Gıda taslak izahname bilgilerini daha önce paylaşmıştık. Ama şuradaki, yani şu olmaması lazım. Madem böyle yaş meyve sebzede işte ihracat lideriyiz de şöyleyiz de böyle, e niye bu ortaklar satıyor o zaman? Yani sormak isteriz o Altun Gıda'nın yönetim kurulu üyesine, başkanlarına. Sermaye yatırımı on beş milyon lot. Zeki Altun iki milyon lot. Mehmet Altun bir milyon lot. Oğuzhan Altun beş yüz bin lot. Ebru Altun beş yüz bin lot. Umut Altun beş yüz bin lot. Anıl Altun beş yüz bin lot. Sat sat sat. Satan satana. Altun Gıda'nın hep altınları satıyor. Gelen paranın yüzde otuzunu şirket satın alımlarında kullanacaklar. Güzel. yüzde otuzunu işletme sermayesi kasaya koyacaklar. yüzde kırkını da üretime yönelik yatırımlarda kullanacaklarmış. Bakın bu da güzel. Finansal tabloyu daha önce paylaşmıştık. iki bin yirmi iki yılında iki milyar T L hasılata karşılık iki yüz on dört milyon T L karmış. Karlılık durumu biraz düşük gibi. iki bin yirmi üçte aynı iki milyar T L hasılata karşılık üç yüz yetmiş iki milyon T L kar varmış. iki bin yirmi dördün altı aylığında da iki çeyreğinde bir nokta dört milyar T L hasılata karşılık iki yüz yetmiş iki, iki yüz yedi milyon T L kar varmış. Güzel. Bakın bu güzel. iki bin yirmi beş yılı içerisinde halka arzı planlanmaktaymış. Altun Gıda'nın bakalım. Yönetim kurulundan gelen bu açıklama sonrasında işte bu ihracat, yaş meyve sebzede ihracatta ilk beş içinde bulunmaları acaba ortak satışlarını nasıl karşılayacak bireysel yatırımcı? Bakalım S P K'dan halka arz onayı bekliyoruz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz.